Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün günlerden cumartesi. Gene dört yol ışıklardayız. Bugün değişik bir şey paylaşacağım sizlerle. Gelenek ve göreneklerimizde var olan birlik ve beraberliği göstereceğim. Hacelilerin, Kemal'in torunu Kemal Demir'in düğün mantısını sıkıyorlar bugün. Geçen hafta da düğün mantısını sıktı, köftesini sıktılar ama yetişemedik. Olduğu kadar. Bakalım kimler var, kimler yok. Yani köyümüzde birlik beraberliği göstereceğim ben size. Olduğu kadar. Umarım seversiniz. İyi seyirler. Buradan bu kadar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Ne bekliyor bizi. Evet, eve geldim. Burası Haceli'nin Hüseyin'in evi. Yani Kemal'in oğlunun evi. Haceli'nin, Kemal'in yani babalarının evi de karşısı. Bacılar burada toplanmış. Yürüyerek geldim. Saat 10.30 oldu şu anda. Bakalım içeride neler var. Hayırlısı. Burası Hasan'ın görseli. Daha önce çağırdılar ama hep Veli'den oldu. Veli getirmedi beni. Ama hakikaten güzelmiş. Yani görseli hakikaten çok güzel.
Bu düğün mantımız.
Evet, içeri girdik şimdi. Bacılar bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Vallahi ben bu kadar beklemiyordum yani ama bura değil sadece. Burada şu anda 6, 7, 8, 10 kişi var. Yalnız yan tarafta mübalağa olmasın 30'un üstünde insan var.
Biz açıcıyız ondan kurban olayım.
Bu yanını açar, o yanını sıkar.
Bura açıcı olduğundan ancak bu kadar 2, 4, 6.
Hayırlısı, nasıl geçiyor gününüz? Köfteye çağırmadınız yalnız beni.
Yok daha yapılmadı köfte.
Geçen hafta yapıldı dendi.
Sarma yapıldı.
Ha geçen
Pazartesi de bize gelebilirsin.
Tamam, pazartesi de size gelirim. Sıkıntı yok.
Çarşamba günü de köftemiz yapılacak.
Çarşamba günü.
Evet.
Bayramdan sonra da
7. ayın 22'si, 23'ü Allah izin verirse düğünümüz Var. Buyurun herkes gelsin.
Perşembe yap köfteyi.
Haceli'nin Kemal'in torunu Kemal Demir'in Salif'in oğlu, yani Kemal'in oğlu Salif. Salif'in oğlu
Rahmetli Muhtar Salih'in torunu.
Kemal Demir.
Kemal. Annesi de Muhtar Salif'in, yani bir tane muhtarımız var zaten. Muhtar Salif. Annesi o. Gelinimiz de Cinali'nin torunu. Yaşar abimin kızı.
İki teyze torunu.
Yani bayağı düğün kalabalık olacak. Herkes davetliymiş. Ben diyecektim normalde. 23'ünde düğünümüz var. Herkesi bekliyoruz.
Hadi verin. Gurbettekilere herkese selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Herkes buyursun gelsin.
Kaynana.
Konuştu. Attı imzayı.
Size tekrar bereketli olsun. Bir de yan tarafı çekeyim, ben geliyorum.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
O yeni açılmış.
Ha, eskiyi verin ha. Kız ne oluyorsunuz?
Burası da yan taraf. Hakikaten ama birlik beraberlik en üst düzeyde. Ben bu kadar beklemiyordum ama yanda 10 kişi var nereden baksanız. 40 kişi de burada var. Bereketli olsun bacılar. Herhalde herkes birilerini tanır. Konuşmak isteyen var mı? Evet anacığım. Anacığım.
Buyur canım.
De bakayım şimdi.
Ne diyeyim? <laughs> Hayırlı uğurlu olsun Kemal oğlumun mantısını sıkıyor. Allah mesut etsin. Düğün mantısını sıkıyor. Allah mesut etsin. Mutluluk versin. Hepsini de öpüyorum. Saygılar, sevgiler.
Amin anacığım.
Hadi öptüm.
İşin gücün rast gelsin. Kesilmiş mantılar yan taraftan böyle geliyor hamurlar.
He.
Burada da dolduruyorlar.
Fatma abla, Sereciye.
Yalnız herkes gelebilir. Kimse geldiği zaman aç kalmaz gibime geliyor. Daha köfteyi sıkmamışlar. Ben başta dedim köfteyi geçen hafta sıkmışlar diye ama geçen hafta yaprak sıkmışlar. Köfte önümüzdeki haftaymış. Herkes gelebilir en azından. Burada aç kalmaz kimse.
Yavrularım mutlu olsun yeter. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, hayırlı evlat, hayırlı devlete hürmetli, kıymetli olsun benim yavrularımın çocukları kendileri. Ben başka bir şey diyecek halim yok.
İşin gücün rast gelsin anacığım.
Ama hakikaten tüm ÇAYIRALAN burada.
Konuşacak benim
Birlik, beraberlik böyle bir şey olsa gerek. Hakikaten bütün kadınlar çalışıyor şu anda. Ve hakikaten bütün ÇAYIRALAN burada gibi. Gelenler aç kalmayacak. Sadece burada mantı sıkıyorlar. Daha bir gün de börek yaparlar bunlar. 4 gün çalışırlar herhalde. Gelmek isteyen olursa da 22'si 23'ünde düğün varmış. Herkesi davet ettiler. İyi seyirler.
Almanya'da olan bacıma selam söylüyorum. İstanbul'da yeğenim Ahmet'e, Kemal'a, oğluma hepsine selam söylüyorum, öpüyorum. Onlar
Herkese
hepsi de Gıdıklı'nın abonmenleri gelince merakla izliyorlar.
Evet. Gıdıklı'ya abone olursak da sevinirim.
Gıdıklı'ya abonmen olursak da sevinirim.
Bine çok az kaldı.
Ne babaannesi?
30 kişi kaldı.
Kızım babaannesi de benim ha. Beni de
Biz de halayız.
O da teyze.
Seni çektim zaten ana. Orada da çekeceğim. Geleceğim yanına, korkma.
Babaannesiyim ha kızım.
Oğlanın da babaannesi oldu.
Oğlanın da babaannesi oldum. Kızın da babaannesi.
Teyzesiydim, babaanne oldum diyeceğim.
Evet, teyzeydim.
Buradan bu kadar. Umarım sevmişsinizdir.
Herkese selamlar.
Herkese selam söylüyorlar. Büyüğe, küçüğe, dayıya, amcaya, halaya, teyzeye. Umarım uzaklara yakın yapmışımdır. İyi seyirler.
Nasıl yapıyorum vallahi.
Hasan'ın Kamelya gene. Bugünlük videom bu kadar. Yarınki videomu da çektim. Yusuf Aydın 5 olacak herhalde. Bir şeyler anlattı ama olduğu kadar. Herkese iyi seyirler. Yarın görüşmek dileğiyle.